Merhaba. Bugün elimizde Pelsan marka bir arızalı projektör var. Bu projektör 3 adet 50 wattlık LED içeriyor. Toplamda 150 wattlık bir güç elde ediyoruz. Mercekli bir projektör, arızalı. Açalım bakalım neyi varmış. Şimdi projektöre enerji verdim. LED'lere enerji gelip gelmediğini kontrol edeceğim. Bunun için avometreyi DC 200 volt kademesine getirdim. Birinci ledimize gerilim geliyor. İkinci ledimize de gerilim geliyor. Üçüncü ledimizde de gerilim var. Gerilim var ama ledler yanmıyor. Bu bize ledlerin arızalı olduğunu söylüyor. Şimdi ledlerin lehimlerini sökerek işe devam edelim. Şimdi ledlerimizin lehimlerini söküyoruz. LED'ler şasiye 4 adet vidayla sabitlenmiş. Şimdi bu civataları alacağız.
Şimdi eski ledlerimizi çıkardık. Bunlar yeni kullanacağımız ledler. Yeni kullanacağımız ledler diğerlerinden farklı olarak direkt 220 ile çalışabiliyor. L ve N lehimleme uçları mevcut. Aynı zamanda yere de tam denk şekilde oturabiliyor. Şimdi bunların arkasına bir miktar termal macun sürüp ardından vidalamalarını yapacağız. Lehim yüzeylerine biraz flux damlatıp lehimleme işlemine geçiyoruz.
Burası projektörün arka bölümü. Bunlar LED sürücülerimiz. 220 voltluk bir LED taktığımız için artık bu LED sürücülere ihtiyacımız yok. Dolayısıyla bunları buradan alıyoruz. Şimdi sürücüler söküldü. Burada yapmamız gereken kırmızıları kırmızılarla, siyahları da siyahlarla, yani bir faz bir de nötr olacak şekilde bunları bir araya toplayacağız. Siyah kabloları böyle mavi kabloyla bir kablo haline, kırmızı kabloları da gri kablo halinde bir araya topladık ve enerji kablosunu ucuna bağladım. Bakalım yanacak mı? Evet. Görüldüğü gibi 3 ledde çalıştı. Evet, ledler sorunsuz bir şekilde bir süre daha yanmaya devam etti. Beni izlediğiniz için teşekkürler.